Tabii efendim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with
Oo delikanlı ben bu kıza vurmam valla. İstersen böyle yatayım üzerimden geç be. He?
A few moments later.
Hayatım bir dakika. Dur, durmayı da bil ha. Görev burada. Of, posterdeki karıyı görüyor musunuz? Ula evin içine işiyor orospunun çocuğu. Böyle bir şey olur mu ya? Gelecek korumalar ne yapacak onu inceliyoruz.
Ya inceleyecektim de mazot deposuna çarptım.
Ne yapıyorsun lan, kurban oldum. Hey what's up? Buna sana demem, buna dedim. Hey what's up? Bana gelir misin? He? Ana
Göklerde kartal gibiydi.
Polis suçtu amına koyayım oha. Ve elini de yıkamadı orospu. Bu ne lan? Ne demiş atalarımız? Besle kargayı siksin götünü. Abi sana dayadı abi. Abi sana dayadı gitti abi. Abi. Sana dayadı, bu da sana dayadı abi. Orospu çocuğu bu seni sikti ben. İçinden geçti adam, ona vurmuyor ben. Etraf ne kadar temiz bu manzarada. Ve onlar da bunu görür, sifonu çekerler artık, hele bak hele. Evet tuvalete gidiyor. Müşterinin özelidir, bakmayalım. İçeri gireriz, bizi sakat makat eder bu amına. Sifonu çekmiş ama yere sıçmış. Lan amına koyayım böyle orospu çocukluğu olur mu? Yere sıçmak nedir ya? Keltoşu yapalım. Oo keltoşta elektrik tuttu amına koyayım. Saç Oo saçları dik olmuş, elektrik verdik ya. <laughs> Büyük ihtimal kız sifonu çekmiş, şu kovboy çekmemiş.
Oh my God.
Ne yapıyorsun amına kodumun oğlu? Pis adam. Şu asansörü durdurunca ne oluyor acaba? Duruyor amına koyayım. İstersen okul çıkışı benle sen... Ulan bu çocuk niye bu kadar küçük? Bak bu benden bu kadar küçük ama eminim bunun siki benimkinden büyüktür. Bak gıcık aldım şu an bundan. Konuşma lan kızla. Piç. Açlıkta ölecek kız amına. Al çikolatan canım. İnşallah sen benim sevgilim olmazsın.
A few moments later.
O Allah. Oha! Belanızı versin. Of bu niye bana tekme attı durduk yere? Anasını bir kaş, anasının amı mı kaşını bana tekme attı? Seni öldürürüm lan! Herkese merhaba arkadaşlar. İnternet kafe simülatörün maalesef ki final. Şimdi bir açıklama yapacağım. Bazı arkadaşlar demişti final olmasın bu seri çok güzel filan. Ama oyunda görev kalmadı. Ne yapalım? Götümüzü mü verelim? Bak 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 arkadaşlar, Kovboy'un ikinci ikinci şeyi. Vukuatı. Bakın kadına da yok. Orospunun çocuğu kovboy.
Öldürürüm bu serseriyi valla. Yetti sen ki ha. Bana dayadığın yetmedi, şimdi ahaliye mi dayıyorsun? Paramı almam lazım. Oynadık. Hadi bismillah. Ben kumar oynadım hayatım beş bin dolarlık. Kaybettim. Ama ben sakinliğimi korudum, dedim ben o parayı çıkarırım. Bir on bin dolarlık daha oynadım. Orospu karı bir insan teselli eder yani. Bir gün böyle oturuyorsun, sana bir masal anlatayım. Bir gün Keloğlan bostandan eve dönüyormuş Denizciğim. Neyse gitmiş, annesi evde yoktur. Demiş Allah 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 Allah. Belki bal kız güle misafirliğe gitmiştir demiş. Bal kızın evine gitmiş, annesi orada da yok demiş Allah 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 Allah. En son demiş bu işi Bilgecan dede çözer. Gitmiş Bilgecan dedenin evine, Bilgecan dede Keloğlan'ın annesini götürüyormuş. Oha oha. Der baba.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Aa. Hizmetçi sakin ol, sana ateş etmem.
Two seconds later.
Hizmetçi.